Merhaba arkadaşlar. Bugün noktalama işaretlerinin soru çözümünde beraberiz. Her sene sınavlarda banko bir soru gelen yer. EBA ve üniversite sınavında çıkmış sorularla soru çözümüne devam ediyoruz. Klasik bir soru, parantez içerisinde belirtilen yerlere en uygun noktalama işaretleri hangisidir? Kahve yolculuğunun başından beri gittiği her yerde popüler olmuş, yerleştiği bölgenin kültürüyle harmanlanarak oraya has bir kültür oluşturmuş, zamana meydan okuyan yegane içecektir. Bu tarz sorularda parantezden sonraki yay ayraçtan sonraki gelen sözcüğün ilk harfinin büyük olup olmadığı bizim için bir anahtar kelimedir. İlk bölümü geçen senede üniversite TYT'de çıkan bir soru. Noktalı virgülle başlamam gerekiyor buraya. Yolculuğun başından beri gittiği her yerde popüler olmuş, virgül, yerleştiği bölgenin kültürüyle harmanlanarak oraya has bir kültür oluşturmuş, zamana meydan okuyan yegane içecektir. Nokta. Bu noktalı virgül sorusu üniversite sınavlarında sorulan ve özellikle de çok fazla karşımıza gelen bir bölümden bahsediyorum. Bir bakalım şimdi buraya arkadaşlar. Burada ne var? Noktalı virgül, virgülle ikiz kardeştir. Beraber kullanılır. Virgülün kullanılmadığı cümlede noktalı virgül kullanılmaz. Nerelerde kullanılır? Öğrencilerin söylediği şu var. İki noktayla noktalı virgülü karıştırıyoruz. İki noktayla noktalı virgül karışmaz. İki noktayla nokta karışabilir. Ayrıca noktalı virgülle virgül karışabilir. Bakalım. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verildi. Şuraya noktalı virgül koymuş. Buradaki noktalı virgülü kullanmadaki amaç nedir? Cümle içerisinde virgülle ayrılmış olan tür ve takım adlarını ayırmak için kullanılmış. Yani burada noktalı virgül erkek çocuklarıyla kız çocuklarını ayırmak için kullanılmış. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, noktalı virgül, Ankara, Londra, Bakü. Ne demiştim? Noktalı virgül virgülle beraber kullanılır. Evet, burada da virgülle beraber kullanılmış. Ülkelerle başkentleri ayırmak için kullanılmış. İkinci bölüm yine noktalı virgülün kullanıldığı bölüm. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum.
Bir cümlede iki tane yüklem varsa ve bu iki yüklem birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanmışsa biz bu cümleye yapısına göre sıralı cümle diyoruz. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. İçim içime sığmıyor yüklem. İstiyorum yüklem. Evet. İki farklı yüklem birbirine noktalı virgülle bağlanmış. Peki burada noktalı virgülün kullanılma amacı ne? Bakalım. Ne yapmış? Ögeleri arasında virgül bulunan, ögeleri arasında virgül bulunan. Şurası birinci cümle, şurası ikinci cümle. Birinci cümlede de virgül var, ikinci cümlede de virgül var. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Peki cümle şöyle olsaydı noktalı virgül kullanmayacaktım. Lütfen söylediğime dikkat edin. Heyecandan içim içime sığmıyor, ağlamak istiyorum deseydi buraya sadece virgül koyacaktım. Neden? Çünkü sıralı cümlelerin içerisinde virgül kullanılmamış. Kullanılmadığı için iki farklı yüklemi ayıracağımdan virgül kullanırdım. 3. Evet, geçen senenin üniversite sınavında sorulan bence en zor sorunun olduğu bölümdür. Noktalı virgülün göreviyle ilgili bir soruydu. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Buraya noktalı virgül kullanılmış. Görünüyordu yüklem. Görünen ne? Yeni usul şiirimiz özne. Normalde özneyi yüklemden uzak düşmüş olan özneyi diğer ögelerden ayırmak için virgül kullanılır. Peki burada neden noktalı virgül kullanılmışız? Söylediğimize dikkat edin. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Ne demek istiyorum? Görünüyordu yüklem. Yeni usul şiirimiz özne. Yeni usul şiirimiz nasıl görünüyordu? Zevksiz, köksüz ve acemice. Bu zarf tümleci. Eşdeğer görevde, yani aynı görevde 1, 2, 3. Aynı görevde olup birden fazla, dikkat edin, birden fazla, ikiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül olduğu için bunu özneye ayırmak için kullanılır. Ama ve lakin yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz görünüyordu deseydi o zaman biz bu yeni usul şiirimizden sonra virgül kullanacaktık. Neden noktalı virgül değil? Çünkü ikiden fazla eşdeğer öge olmadığı için. Şimdi geliyorum soruma. Tekrar sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Sorumuza geliyoruz. Bakalım burada şimdi. Kahve. Evet. Ben buraya noktalı virgül kullanacağım. Neden? Yolculuğunun başından beri gittiği her yerde popüler olmuş.
Yerleştiği bölgenin kültürüyle harmanlanarak oraya has bir kültür oluşturmuş, zamana meydan okuyan yegane içecektir. Evet, yine birden fazla olduğu için şu bölüm 2, şurası 1, burası 2 ve şurası 3 olduğu için en sonunda şuraya noktalı virgül, özne birden fazla eşdeğer ögede ayırmak için kullanılmış. O zaman sonuna da nokta kullanmam gerekir. Peki ne yapacağım o zaman burada? Noktalı virgül, virgül, virgül ve nokta kullanmış olacağım arkadaşlar. Peki ikinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkinci soru. Yine beğendiğimiz güzel soru dediğim sorulardan bir tanesi. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisine ait bir özellik verilmemiştir? Soru kalıbına dikkat edelim. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Ne konması gerekiyor arkadaşlar burada? Eş görevli kelime olduğu için burada virgülün kullanılması gerekiyor. Evet, bakalım burada virgülümüz var mı? Virgül geçtik. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılır. Eksi 7 gibi. O zaman burada da kısa çizgi vardır. Kısa çizgi bölümünde geçtim. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır ki buna yay ayraç denir. Özellikle edebi metinlerde, tiyatrolarda oyuncunun rolü nasıl canlandıracağını anlatmak için parantez içerisinde kullanılır. Yay ayraç işareti. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Buna da kesme işareti. Yani edebiyat dersinde de görmüştük. Karacaoğlan der ki derken şuradaki Karacaoğlan'daki Karacaoğlan'ın A'sının düştüğünü göstermek için kullanılmış. O zaman olmayan kesim noktalı virgüldür deriz arkadaşlar. Yalnız şu birinci bölüme lütfen ve lütfen bir dikkat edelim. Burada bir kısa açıklama yapma gereği duyacağım. Bir kısa açıklama yapma gereği duyacağım. Bir bakalım buraya. Nedir bu? Evet. Virgülün kullanılmadığı yerler nerelerdir? Kullanıldığı yer neredir? Genellikle sorularda virgülün kullanılmadığı yer sorulur. Şu bir örnek, çok güzel örnek. TDK'dan alınmış bir bölüm. Ancak yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak birinci varıptan sonra virgül kullanılmış. Buradaki ıp eki bir ulaçtır. Yani bağ fiil, yani zarf fiildir. Bakaraktaki erek de bir zarf fiildir. Biraz önceki soruda da karşılaşmıştık.
Birden fazla zarf fiil varsa, ulaç varsa, ip, erekken, dıkça, dığında gibi birinciden sonra kesinlikle virgül konulur. Yalnız arkadaşlar cümlem şöyle olsaydı, ancak yemekte bir karara varıp konuştu demiş olsaydı bundan sonra virgül kullanmam. Yani metin içerisinde zarf fiil eki almış bir kelime varsa ondan sonra asla bunu kullanmam arkadaşlar. Evet, bu açıklamadan sonra tekrar şimdi döndük, geldik diğer sorumuza. Üçüncü sorumuza arkadaşlar. Hangilerinde virgül, yine virgülün kullanımı ile ilgili bir sorumuz var. Farklı bir aynı işlevde kullanılmıştır. Öğretmen odasına doğru ilerlerken sınıf başkanını gördü. Çok güzel bir cümleyle başlamış soru. Burada şöyle bir hataya düşebiliriz. Virgülün kullanım amacının gördü yüklem, gören kim öğretmen deyip ögeyi, özneyi diğer ögelerden ayırmak amacıyla kullanılmış diyebiliriz. Ama aslında onun için kullanılmamış. Ne için kullanılmış? Öğretmen odasına doğru ilerlerken sınıf başkanını gördü derken burada öğretmen, ama kaldırırsam öğretmen odasına doğru ilerlerken sınıf başkanını gördü. Anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanılmış arkadaşlar. Anlam karışıklığı. Birincisi bu. Sağa ola sola sataşarak bir işle uğraşmayarak mı gelişmeyi düşünüyorsun? Evet, yine bakın burada erek var, kullanmış. iki tane var. Yani iki tane bağ fiili olan bir cümlede birinciden sonra kullanmış. Ben buna diyorum ki o zaman eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılır. Bu kadar sessizlik ki gerçekten aşırı bir sessizlik var. İki virgülün arasında kullanılmış buraya. Buraya biz ara söz diyoruz. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamını bozmayan cümleye diyoruz. Ara söz için kullanılmış. Entelektüel yerinde saymayıp heybeyi sürekli dolduran insandır. Kim? Entelektüel. Buna diyorum ki özneyi diğer ögelerden ayırmak için kullanmış. Evet. Bu türler virgül, tiyatro ve roman. Evet, bu şekilde. Bu aradaki türler hakkında ara söz diyorum. Ara sözü ayırmak için kullanılmış. O zaman iki tane ara söz olduğu için 3 ile 5'tir. 3 ile 5 olan cümlemizde hangisidir diyoruz? Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Evet. Peki geçiyoruz. Bir diğer soruya geçiyorum. Dördüncü soruya geliyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Ruhun elle birlikte çalışmadığı yerde sanat olmaz. Evet, nokta getireceğim. Klasik cümle tamamlanmış, nokta getiriyorum. Silgi kullanmadan resim çizme sanatına hayat denir. Nokta. Herkesin bir güzelliği vardır. Herkes görmese de, devrik bir cümle. Aslında cümle şöyle. Herkes görmese de herkesin bir güzelliği vardır. Buna da nokta koyacağım. Dünyada yaşamayı bilmeyen cennette yaşamayı da bilmez. Nokta. Başkalarının deneyimlerinden ders alacak kadar bilge biri var mıdır dersem cümle soru anlamı var. Soru işareti getirmesi gerekir. O zaman cevabımız Edirne'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuza. Beşinci sorudayız. Yine güzel bir soruyla karşılaşıyoruz. Sorumuz şu. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi bu cümledeki yay ayraçlardan herhangi birinde kullanılamaz? Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik. Şimdi ardından gelen yay ayraçtan sonra gelen kelimenin ilk harfinin büyük olup olmadığı benim için anahtar bir kelime olacaktır arkadaşlar. Kuşlar gibi uçmayı virgül eşdeğer balıklar gibi yüzmeyi öğrendik. Şurası bir grup. Burası bir grup. Ardından gelen kelime de büyük harfle başlamadığı için ben buna noktalı virgül diyorum. Evet, virgülü geçtik, kullandık. Ne demiştim daha önce derse başlarken? Virgülle noktalı virgül ikiz kardeş gibi beraber kullanılır demiştik. Evet, virgülü geçtik, öğrendik, noktalı virgülle geçtim. Bu arada çok basit bir sanatı unuttuk. Evet, iki nokta kullanıyorum. Buraya iki nokta kullanmam gerekir. Çünkü o basit olan sanat neyse onu açıklayacak, kardeş olarak yaşamak. Buna da nokta diyoruz. Olmayan bölüm ise 3 noktadır diyoruz arkadaşlar. Evet, iki noktadan sonra büyük harfle başlanır. Şayet iki noktadan sonra örnek verilecekse ya da örnekler sıralanacaksa iki noktadan sonra büyük harfle başlanmaz arkadaşlar. Peki. Altıncı soruya geçiyoruz. Bir diğer sorumuz. Yine parantezle belirtilen yere hangi noktalama işareti getirilir? Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Arada bir insan yapımı olmayan bir şeye dikkatle bak.
Bir dağ, bir yıldız, akan bir nehir kıvrımları. O zaman bilgeliği ve sabrı bileceksin. Bir kere nasıl yapabilirim? En sonunda nokta var. En sonunda nokta olduğu için bu cümlede şıklardan herhangi birini eleyemiyorum. Arada bir insan yapımı olmayan bir şeye dikkatle bak. Bir dağ, evet, bir yıldız. Buraya virgül koyacağım, virgül koyacağım. Peki buraya ne koyuyorum? Buraya noktalı virgül koyacağım. Aynı birinci soruda anlattığım bölümün aynısı burada var. 2019 TYT'de noktalı virgülün kullanımı ile ilgili bir soru çıktığı için EBA'daki testlerde çok fazla noktalı virgülle ilgili soru görüyoruz. Peki hocam neden buraya ben noktalı virgül koyuyorum? Bakalım neden koyuyorum? Ne demiştik şurada? 3 tane var. Bir dağ, bir yıldız, akan bir nehrin kıvrımları. Peki buraya ne yapacağım? Buraya örnekler sıralandığı için devamı var olduğundan buraya 3 nokta kullanmam gerekir. Zaten buradaki parantezden sonraki O'nun büyük harfle başlamış. O zaman buraya 3 nokta kullanmam gerekir. 3 nokta kullanmadığım bölümleri geçtim. Kaldık buraya. O zaman noktalı virgül, virgül, 3 nokta ve nokta şeklinde kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, peki. Geldik bir diğer bölüme. 7. sorumuza geldik. 7. soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Güzel bir sorumuz var. Bu defa da Adana'dan, Edirne'den başlayalım bu soruyu çözmeye. Ankara Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi derken buradaki kısa çizgi V yerine kullanılabilir. Buradaki noktalama işaretinin kullanımı gayet doğrudur. Bana ne diyor? Yanlışı yapılmıştır diyor. Oradaki her anı defterime ve zihnimin derinliklerine kaydetmek. Her anı, her anı, evet, defterime, burada da herhangi bir şey yok. Sonu 3 noktayla bırakılmış. Yani yorumu okuyucuya bırakılmış. Bu da doğrudur. Karanlığın en keskin noktasının aydınlığa en yakın zaman dilimi olduğu söylenir. Burada virgülde bir problem var. Nedir? Karanlığın en keskin noktasının dediği zaman normalde nokta isim nasıl nokta keskin sıfat olduğu için tamlamaların arasına virgül gelemeyeceğinden yanlış olan bu gibi duruyor. Diğerlerine bakalım. O yıllarda nokta nokta şeklinde yaşıyor. Nokta nokta derken söylemek istemediği bölüme 3 nokta kullanmış şehrin adını, doğrudur.
Yaşıyor, virgül, yazılarımda hayatı kazanmaya çalışıyordum. Burada iki farklı yüklem var. Biri yaşıyor, biri çalışıyorum. İki farklı yüklemi birbirine bağlanmak için virgül kullanmış. Yani sıralı cümle. Aracı çok süratli kullandığından 5 dakikalık yolu 1 saatte geldik. Kinaye, dokundurma için kullanılmış. Yani yay ayraç içerisinde ünlem bu amaçla kullanmış ki bu da doğrudur. Tarih sanatı yapmış. O zaman cevabımız 3'tür diyoruz arkadaşlar. Evet. 8. sorumuza geldik. 8. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde yay ayraç yani parantez diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? 5 şehir okurda o şehirleri buradaki parantez içerisinde belirtilen İstanbul, Ankara, Erzurum, Konya, Bursa 5 şehir adlı eserdeki iller, yani bir açıklama amacıyla kendisinden önce kullandığı sözcükleri açıklamak amacıyla kullanmış. Kimi sanatçılarımızın, bu sanatçıların kimler olduğunu söylüyor. Necip Fazıl, Ahmet Hamdi, Cahit Sıtkı gibi sanatçılarla ilgili örnekler vermiş. Bu da aynı amaçla kullanmış. Chateaubriand, Fransızca olan kelimenin Türkçe'de nasıl okunacağını göstermek için kullanılmış. Farklı bir amaçla. O zaman cevabımız C. Diğerine bakalım, Denizli'ye. O yıllarda yılların ne olduğunu göstermek için kullanmış. Sabahattin Ali'nin bu romanı Kürk Mantolu Madonna, o roman neyse onun için kullanmış. O zaman cevabımız Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik 9. sorumuza. Evet, çok güzel bir bölüme daha var arkadaşlar. Vurucu bir bölüme geldik yine. Müvezzih geçiyordu. Von Satristein koltuğundan kalktı. Pencereden başını çıkardı. Seslendi. Gazeteci, gazeteci. Bu parçadaki noktalama yanlışı aşağıdakilerden hangisiyle düzeltilir? Hangisiyle düzeltilir? Şimdi noktalama yanlışı diyor, nokta kullanmış. Herhangi bir problem var mı? Bence bir problem yok. Neden? Cümle bitmiş, nokta kullanmış. Buradaki yanlış sondan fon kelimesinin F'si de büyük olduğu için demek ki noktanın kullanımı doğru. Evet, kalktı, güzel. Çıkardı, güzel. İki farklı yüklem var. İki farklı yüklem birbirine virgülle bağlanmış. Yani bu cümle sıralı cümle. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül ya da noktalı virgül kullanılır. Ki burada noktalı virgül kullanamam. Neden kullanamam? Çünkü birinci cümlede virgül yok.
İkinci cümlede de virgül yok. Virgül olmadığı için o zaman buraya noktalı virgül değil sadece virgül kullanmam gerekir. Evet, geliyorum arkadaşlar, şimdi vurucu olan bölüme geliyorum. Eğer alıntı yapılan bölüm, alıntı yapılan cümle, biz buna değiştirmiyorsak cümleyi doğrudan anlatım adını veriyoruz. Şayet değiştirmiyorsak doğrudan anlatım. Eğer değiştirerek anlatım veriyorsam ben buna dolaylı anlatım diyorum. Doğrudan anlatım yapılan cümlelerde, başkasından alıntı yaptığım cümlelerde kısa çizgi kullanıyorsam tırnak işaretini kullanmam. Tırnak işaretini kullanıyorsam kısa çizgi kullanmam. Bunlar birbirine. O zaman ne diyeceğim? Aktarma cümlesinin içindeki uzun çizgi atılmalı. Uzun çizginin adına biz, uzun çizginin adına konuşma çizgisi diyoruz arkadaşlar. Konuşma çizgisi. Edebi metinlerde, olay çevresinde gelişen edebi metinlerde bu çok fazla kullanılır. Hikaye ve romanda kullanıldığı gibi tiyatroda da çok fazla kullanılır. Yani bunu demesi gerekiyor ki şöyle gazeteci, gazeteci demesi gerekiyor. Bu şekilde. Ya da bunu böyle alıp tırnak işareti içerisine alıp bu şekilde söyleyecek. Yani uzun çizgiyle tırnak beraber kullanmıyoruz arkadaşlar. Peki. Geçiyoruz 10. sorumuza. 10. sorumuza. Hangisinde noktalama yanlışı yapılmamıştır? Yapılmamıştır. Soruya dikkat. Sevgi konusunda Sait Faik'e kulak verelim. Bir insanı sevmekle başlar her şey. Evet, burada şunun kullanılması doğrudur. İki noktanın kullanılması doğrudur. Neden? Çünkü Sait Faik'e kulak verelim diyor. Sait Faik'in söylemiş olduğu bir cümleyi koyacak. Fakat bundan sonraki bölümde çift tırnak kullanması gerekirken tek tırnak işareti kullanılmış. Peki hocam, tek tırnak işareti nerelerde kullanılır? Hemen onunla ilgili bir kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Tek tırnak işareti ile ilgili. Yine Türk Dil Kurumu'ndan aldığımız bir bölüm var. Tırnak işaretinden sonraki bölüm. Evet, tek tırnak işareti. Şudur. Eğer edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Edebiyat öğretmeninin söylemiş olduğu söz tırnak işareti içerisine alınmış.
Tırnak işareti içerisine aldığım bölümden sonra bir daha tırnak işareti içerisine almam gereken bir bölüm varsa işte tırnağın içindeki bölümü tek tırnak işaretini alıyorum. Burada han duvarları metin içerisinde eser adı geçmişse bunu biz tırnak işareti içerisine almamız gerekiyor. Fakat dışarıda tek tırnak kullandığımız için içeridekinde tek tırnak işareti kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki şimdi gelelim sorumuza. Sorumuza gelelim. Sorumuzda. Evet, burada bir yanlışlık var. Bu konağa konak demeye de bin şahit ister ya, yerleşip dinlenmeye karar verdik. Burada iki tane farklı noktalama işareti kullanmış. Bir, bu konağa iki kısa çizgi kullanmış. Bu kısa çizgiye biz ara söz diyoruz. Ara sözler için virgül kullanılırken iki kısa çizgi de kullanılabilir. Bu da doğru. Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırmak için kısa çizgi kullanılır. Bu da doğru. Soru işareti. Bakalım geri dönelim. Bir yanlışlık yok gibi duruyor. Bahattin Karakoç, Abdurrahim Karakoç'un 1932-2012 AB. Evet, burada bir yanlışlık var. Dışarıdaki bölümü şurayı köşeli ayraç şeklini almam lazım. Yani parantez değil, bu şekilde. Peki niçin? Parantez içerisine almış olduğum bölümün içerisinde bir tane daha parantez kullanacaksam içerideki bölüm parantezi aynen bırakıyorum. Dışarıya köşeli ayraç koyuyorum. Abdurrahim Karakoç'un 1932-2012 doğum ve ölüm tarihini veriyor. O zaman dışarısına biz köşeli ayraç yapmamız gerekiyor. Bu da yanlış. Birinci sorumuz da gitti. İkiye soru işareti koyduk. Öğretmen sınıftaki Ahmetlerin ayağa kalkmalarını isteyince. Bir önceki dersimizde yazım kuralları ile ilgili bununla bölüm vermiştik. Tekrar etmekte fayda var. Ahmet özel isim. Bir özel isme yapım eki getiriyorsam, Atatürk örneğini verelim buraya. Atatürk, Atatürkçü getiriyorsam bunu kesme işaretiyle ayırmıyorum. Ayırmadım. Bir özel isme çoğul eki getiriyorsam onu da kesme işaretiyle ayıramam. Ama burada ayırdığı için burada da bir yazım yanlışı var. Şirketin durumunu görüşmek için Semih Bey ile 10.30'da. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Dijital saat gibi görünür. Hiç kimsenin dikkatini çekmez. 10.30 dijital saat bile olsa metin içerisinde nokta kullanılması gerekir. İki nokta değil. O zaman bu da değil. Cevabımız Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. Peki 11. soruya geliyorum. 11. soruya geliyorum. Hangisinde soru işareti yanlış kullanılmıştır?
Hayallerimize gem vurup hayata ayak uydurmaya ne kadar gayret ediyoruz? Soru anlamı olduğu için soru işaretinin kullanımı doğrudur. İnsanlara saygı gösteriyor, onları yeterince anlayabiliyor muyuz? Evet, burada soru anlamı vardır. Kurallar koyup o kurallara kendimiz ne kadar uyuyoruz tartışılır. Buradaki sonunda şu soru işareti soru anlamı olmadığı için soru işaretinin kullanımı doğru değildir. Diğerlerinde de soru anlamı olduğu için cevabımız Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Evet, geliyoruz son sorumuza geliyoruz. 12. sorumuz. Yine parantez içerisine en uygun noktalama işareti hangisinde var gibi. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bu tarz sorularda bildiğiniz en neresi ise en net bölüm oradan başlayabilirsiniz. Şuradan da başlayabilir aslında. Yani bu son bölümü de değerlendirebilirim ama başa bakalım. Bir konser çıkışında ünlü kemancı Fritz Kreisler'in bir hayranı ona doğru koşarak coşkuyla sizin kadar güzel çalabilmek için bütün hayatımı verirdim. Evet, şu bölümü tırnak işareti içerisine almam gerekir. Bu bölümü geçtim. Burayı geçtik. Değil mi? Devam ediyorum. Kreisler cevap verir. Cevap verir. Evet, buraya iki nokta koyacağım cevabını. Tırnak işareti içerisinde ben verdim denir ve bundan dolayı da cevabımız Adana'dır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bununla ilgili sorulara lütfen ve lütfen dikkat. Cümlede parantezden sonraki yere dikkat etmemiz gerekiyor. Parantezden sonra gelen kelimenin büyük harfle küçük harfle başlayıp başlamadığı benim için ciddi bir ipucudur. Evet, bugünkü dersimizi noktalama işaretleri soru çözümünü tamamladık. Bir sonraki dersimizde sözcükte yapıyla karşınızda olacağız. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.